Donne à tous l'envie s'éclater, chanter la vie. La vie, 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 la vie. Et voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie, la vie. La vie, la vie, la vie, la vie, la vie, la vie, la vie,
Hücre gezegen.
Yaklaşık 10 milyar yıl önce evren. Yaklaşık 5 milyar yıl önce yerküre. Hepimizin meydana geldiği muhteşem hücrenin biçimlenmesi için 1,5 milyar yıl, yani 15 milyon asır geçmesi gerekiyordu. İleride dönüşeceğimiz muhteşem tür, hızlı evriminin izlerini de üzerinde taşıyacaktır.
Örneğin içinde hücrelerinin dolaştığı sıvı geldiği deniz suyuyla tipik benzerlikler taşır. Ya da parmakları balıkların yüzgeçlerinden izler taşır. Kuyruk sokumu kemiği maymunların kuyruğundan gelmedir. Üç katmanlı beyninden ilk katman kabuklulardan yani sürüngenlerden izler taşır. İkinci katmansa paleokortekslerden yani memelilerden izler taşır. En önemli bölüm olan üçüncü katmansa neokorteks adını alır ve son 500 bin yıl içinde hızla biçimlenmiştir. Elbette bunları biliyorsunuz. O halde isterseniz biraz geriye doğru gidelim. Nereye gidiyorsunuz? Dur, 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 dur. Ben geriye gidelim demiştim. Biraz daha hızlı lütfen. Evet, tamam. Güzel, buradan başlayabiliriz. Bu gördüğünüz ilkel besinler yani tüm yaşamın kaynağı.
Merhaba, ben bir enzimim. Hücrenin iyi geni yani.
O bir gen.
İşte.
Ve genler
İşte oldu. Bekleyin.
yakında kromozomlara dönüşecek.
Ah, anlaşılan çok dayanıklı değiller. Ah, tamam. Bir fikrim var. <laughs> Bakalım bundan ne çıkacak? Hop. İşte oldu. Evet, işte bu. Hiç fena değil. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Buna inanamıyorum. Ah. Ah.
Evet, şimdi oldu.
Hı hı.
Genler kromozomlara dönüştü. İşte muhteşem bir hücre çekirdeğinin oluşumu. Mitokondriler, yani oluşum halindeki hücre gövdesinde bulunan eski bakteriler. Bir hücre doğdu ama yaşam verebilmesi için çoğalması gerekecek. Bir insan bedeni için milyarlarca hücre gereklidir. Çünkü doğadaki her şey gibi beden de sadece hücrelerden oluşur. Deri, kemikler, sinirler, kaslar, kalp ve beyin. Bunların her biri tek başlarına canlı bir organizmadır. Nefes alır, enerji üretir, özünü besler ve yeniden çoğalırlar. Boyları ise milimetrenin %1'i kadardır. Onları çıplak gözle görebilmek için insan boyunun 500 metre olması gerek. O zaman bile ancak bir toplu iğne başı kadar görülürlerdi.
Tuza ihtiyacı olan var mı?
Ya da mineral. Minerallerim var.
Şeker isteyenler bu tarafa, şekerler burada.
Yaklaşın, yaklaşın. Yağ isteyen var mı? Kimler yağ ister?
Hadi gidelim. Sizi hücrenin kalbine götüreceğim. Merhaba. Hayır olmaz. Burada toz istemiyoruz. Hücremiz çok yorgun.
Doğru.
Evet, çok haklı. Çok yorulduk, artık olmuyor.
Bize şeker, yağ, su ve protein lazım, hem de acilen.
Tamam, duydunuz. Tamam, düşünüyorum. Bekleyin bakalım.
Okulda size ne öğretiyorlar? Yararlı olmak yerine eğlenmeyi mi?
Ama biz önce
Yine de bir hücre seçmek gerekecek.
Hadi hadi dağılın.
İşçilere hiç saygı kalmamış.
Şu polis akyuvarlar kendilerini ne sanıyorlar?
İşte dostlarım geliyor.
Vereceğin hiçbir rapor yok mu Teğmen?
Yok. Hiçbir olay yok yüzbaşı.
İşte bize oksijen getiren al yuvarlar geliyor.
İhtiyacımız vardı. Karbon gazımızı tahliye etmemiz gerekiyordu.
Yaklaşın. Hadi.
Hemo, bekle. Bir fikrim var. Şşt.
Ah, bunlar ne iş çeviriyor?
Söylesene Hemo, sence gidip bir hücre nasıl yapılıyor bakalım mı?
Peki nasıl olacak? Hem pencere yok hem de içeri girmek için çok iriyiz.
Ama biz al yuvarlarda birer hücreyiz.
Ne? Hücre miyiz?
Tek farkımız çekirdeğimizi kaybetmiş olmamız. Bu yüzden diğer hücreler gibi kendi kendimize çoğalamıyoruz.
Ha? Hala karbon gazı geliyor.
Ee? Ah, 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 ah.
Yaşasın! Hücreyi görmeye gideceğiz. Vay canına!
Ah. Hey!
Karbon gazını asla sevmiyorum.
Ah. Ah.
Bayanlar baylar, şu anda hücremizi koruyan zardayız. Tahmin edeceğiniz gibi özellikle protein, yağ ve şeker içermektedir.
Oo.
Bekleyin. İşte oldu.
Bunlar nedir? Neler oluyor?
Bunlar ribozom yani protein montaj zincirleri ve bizde onlardan binlerce ama binlerce var. Mitokondriler enerji merkezlerimizdir. Bize enerji sağlamak için buraya gönderilen besinleri yakarlar. Ayrıca organizmanın tüm solunumu burada yapılır. Bu gördüğünüz santriyol. Hücrenin bütünlüğünü ya da bölünmesini kontrol eden kule. Burada gördüğünüz şerit bir tür haberci. Montaj zincirlerine merkezin verdiği emirleri iletir. Kumanda merkezi ise tam olarak şuradadır. Aynı şekilde erzak depolarımıza da hayran kalacaksınız. Biliyorsunuz, biz aynı zamanda ihracat da yaparız. İşte geldik. Lizozomlarımızdan biri burada. Dönüşümünüz işte burada gerçekleşir. Yeni bir hayat sizi bekler.
Oo, ne kadar güzel.
Kesinlikle öyle, kesinlikle.
Yakında siz de onlar gibi olacaksınız.
Hey, yavaş ol. Yavaş ol. Piknik şoförü. Dikkat edin. Yavaş ol. Siz dikkat edin.
Hop, hop, hop.
Sanırım tıkandı.
Peki teslimatlar ne olacak? Kargo servisi cevap ver.
Şu an bir şey yapamayız şef. Elimizden geleni yaptık.
Çıkışlarda neden dikkatli olmadınız? Aşırı yük olduğunu görmüyor musunuz?
Montaj hatları tamamen doymuş şef. Bizden teslimatı frenlememizi istiyorlar.
Ne? Bu şekilde devam edemeyiz. Tüm bu atıkları yağa gönderin. Hadi çabuk olun. Yıkılın karşımdan. Ve bana acilen bağlayın üstadı lütfen.
Bana hemen üstadı verin.
Ama üstad şu anda çok meşgul.
Bana hemen üstad lazım. Bana hemen üstad lazım.
Hı? Ne oldu? Neler oluyor? Aha, tamam buradayım. Ne vardı? Dinliyorum.
Üstad, besin yığılması olduğundan söz ediyor. Sadece yağ stoklayabiliyormuşuz. Hemen önlem almak gerek.
Peki ya diğer fabrikalar?
Maalesef durum her yerde aynı üstad.
Gerekli önlemleri hemen alacağız. Söylesene nöbetçilerin şefi, sen o sırada uyuyor muydun? Gelen herkesi içeri almışsın. Fabrikaların ağzına kadar dolu olduğunu bilmiyor musun? Ha, tabii ki bilmiyordu. Bilmesi gereken bendim çünkü şef benim. Pekala dinle. İthalatı hemen durduruyorsunuz. İçeri hiçbir şey alınmayacak.
Anlaşıldı.
Bana bir haberci nöron gönderin. Şunu hemen beyne ilet. Yağ üretimine devam etmek istiyorlar. Bu onların işi ama onlar da sorumluluklarını kabul ettiler ve kendilerine önceden hiçbir uyarıda bulunulmadığını söylüyorlar.
Bugünlük hiçbir şey almıyoruz. Üzgünüm, almıyoruz. Yani lütfen içeride bana ihtiyaçları var, inanın. <laughs> Giriş serbest. <laughs>
Yüzbaşı şuraya bakın. Virüsler bir hücreye giriyor. Gördünüz mü? İşte oradalar.
Acil önlem servisi cevap ver. Bana hemen Teğmen Küçük Gro'yu bağlayın.
Evet yüzbaşı, yerlerini fark ettik. Hallederiz. Sorun değil, hadi.
<laughs> İleri. <laughs> Aha. <laughs>
Pekala, söyleyin, bugün işler nasıl gidiyor ha, bir bakalım. Ha, bize birazcık şeker gerekli. Evet, elbette biraz da oksijen. Sonra su, amino asit ve özellikle protein. Protein bizde önemli bir yere sahiptir. <laughs> Evet, nasıl olur da gitgide yağ artar. Ha, çok garip. Bu arada tuz tabii ama çok az tuz. Şimdi nöbetçiye bir soralım. Nöbetçi, neden kurallara saygı duymuyorsun? Az önce...
Sektör 4000. Sektör 4000'in tüm hücreleri. Hemen kolajen üretin ve gönderin. Tamam.
Bölge şefi, bu emir biraz daha bekleyemez mi? Önce kendi ihtiyaçlarımız konusunda tatmin olmak istiyorum.
Emir üst düzey organizmadan geliyor. Deri hasar görmek üzere. Bu yüzden tartışmayınız. Biliyorsunuz artık için verilen emirler önceliklidir.
Tamam, sanırım hepiniz duydunuz. Hemen başlayalım. Kromozom odası. Acilen kolajen üretim emri geldi. Habercileri hemen montaj üretim planları ile birlikte montaj merkezlerine gönderin. Anlaşıldı mı? Hadi çabuk olun.
Ha? Ne? Olamaz. He sen, oradaki. Hemen işinin başına, hemen.
<laughs>
Ne oldu? Neler oluyor? Ben ne yaptım? Durun, durun. Olamaz, kesin şunu. Hemen durun sizi aptallar. Buna inanamıyorum. Size haberci gönderin dedim ama siz orijinali gönderdiniz. DNA'yı, genetik sermayemizin kökenine onsuz nasıl yürüyeceğiz şimdi?
Budalalar. Şimdi anladınız mı? Böyle bir şeyi nasıl yaptığınızı açıklamanız için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Hepimiz geçiciyiz ama oradaki sermaye bizi sonsuzluğa bağlayan beton gibi. Hadi hemen bana bir kopyasını üretin. Haberci gönderin. Hadi.
Gel bakalım. İşte oldu.
İşte tüm bunlar hücrelerimizden birinde yaşanır. Milyarlarca ama milyarlarca hücrelerimizden birinde. Sipariş hazır, götürün. Hücre. Boyu milimetrenin %1'i. Her gün içlerinden 500 milyarı kaybolur ve yerlerine yenileri geçer. Saniyede 50 milyon hücre.
Et voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie. La vie, la vie, la vie, la vie, la vie, la vie, c'est la vie.